Dün Allah kabul etsin, yapım şirketim yıllardır beraber çalıştığım, artık kocaman bir aile olduk. Global Medya'nın düzenlediği geleneksel iftar yemeğinde hep beraber bir araya geldik. Boğaz'ın eşsiz restoranlarından birinde. İzleyelim mi?
Global Medya ailesi iftar yemeğinde bir araya geldi. Bu özel akşama Seda Sayan, Didem Arslan Yılmaz ve Profesör Doktor Mustafa Karataş da katıldı. İftar duası edildikten sonra oruçlar açıldı.
Günahlarımızı affeyle, oruçlarımızı kabul eyle. Ülkemize, milletimize güç, kuvvet, bolluk, bereket ihsan eyle. Sofralarımızı ziyade eyle. Bu ikramları bizlere ziyafeti veren global yayıncılığı, yapımcılığı Mustafa Gülnihar ve Oğuz Karaylev kardeşlerimizin her türlü işlerini hallu asan eyle. Bereketli ve başarılı eyle.
İlahiyatçı yazar Profesör Doktor Mustafa Karataş konuşma yaptı.
Çok da memnun olmuyorlar övülmekten ama övülmeyi hak eden kardeşlerimiz. Gerçekten güzel işler oldu. Bunları tamamen kalbimden geldiği şekilde
Hocam bizden mi bahsediyorsunuz?
anlaşılmıştır mesaj. Kalbimden geldiği şekliyle ifade etmek istedim. Sizler de aynı şeylere şahit olduğunuzu biliyorum.
Yapımcılarımız Oğuz Karali ve Mustafa Gülnahar da konuşmalarını yaptıktan sonra global medyada 10. yılını dolduran çalışanlara ödüllerini takdim ettiler.
Bu arada herkese çok teşekkür ediyoruz. Onlar bizim ailemiz oldu artık. Yani bütün çalışanlarımız. Bugün 10 yılı tamamlayanlar var hocam. Hatta 15 yıl değil mi?
15.
15 yıl tamamlayanlar var ama aramızda 2 sene, 6 ay, 3 ay, işte 5 seneden beri çalışanlar da var. Onlarla da aile olduk. Sağ olsunlar. Onlarla hep birlikte buraya gelmeyi başardık. İnşallah çok daha güzel günleri göreceğiz. Hep beraber.
Öncelikle size teşekkür ediyoruz. Yani bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadınız, sağ olun geldiğiniz için. Sanatçı arkadaşlarımız var burada. Seda Sayan, Didem Arslan ve bütün artık ailesiniz, global ailesi. Hepinize teşekkür ederim. Hoş geldiniz. İnşallah güzel zamanlarımız geçecek. Şimdi ilk ödülden başlıyorum hocam. Aydoğan Güvenilir.
Aydoğan güvenilir.
Aydoğan abi.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar ben 15 yaşındayım. Şu anda 15 yaşındayım. 15 senedir bu firmadayım. Mustafa Gülnahar'ın fırçalarıyla Oğuz Karayali'nin ABC 1'de 10 yapma demiyle burada büyüdüm.
Filmleriyle.
İyi ki buradayım. Allah ömür verirse bir 5 sene daha buradayım. Sözüm var patronuma. Ondan sonra her şey güzel olacak bizim için.
İnşallah. Melike Ekinci.
Diğer ödülleri ise Seda Sayan ve Didem Arslan Yılmaz verdi.
Melike ödül alıyor. 10 yıllık elemanımız.
15 yıl o da.
15 yıl mı?
O da 15.
Globalde 15 yıl.
Yaşım ortaya çıkıyor.
Ay evet, evet, yaş hariç her şeyi konuşabiliriz. Hocam sizinle hemen hemen her sene bir iftar açıyoruz. Bu da bizim için onur. Sizi çok seviyoruz.
Estağfurullah.
Önce onu söylemek istedim.
Sağ olun. Sağ olun.
Global'in bir parçası olmak benim için de çok onur verici. Gerçekten büyük bir aileyiz. Kocaman bir aileyiz. Kutluyorum seni de.
Çok teşekkür ederim Seda.
Hayırlı Ramazanlar. Afiyet olsun. Yapımcılarımı seviyorum. Kanalımı seviyorum.
Kocaman alkış Taşkın Bey'e bir tane de. Ali'ye kocaman alkış. İyi ki varsın nice yıllara beraber. Ha? Benim ikinci senem.